Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. 19 milyondan daha fazla takipçisi bunlarla Erçel'in her yaptığını, her giydiğini ve her paylaşımını adeta sosyal medyayı salıyor. Oyuncunun son paylaşımı görüntüler yeni tüm dikkatleri üzerine çeker günden oldu arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sizler bilgi hakkında neler düşünüyorsanız yorumlara yazın. Anında en iyi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.